Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümlerde Anadolu yakasındaydık. Kartal'dan Pendik'e kadar ilerlemiştik. Bu arada bir kısmımız kalmıştı. Bu tarafta da bir kısmımız kalmıştı. Kartal, Yunus, Topselvi, işte Pendik'in E5'in altında kalan kısımları ve Alt Kaynarca gibi kısımları bu hafta tamamlamaya çalışacağız. Şimdi Kartal Köprüsü'nde şöyle otobüs duraklarımızı vesaire yapmıştık. Buraya bir garaj vermemiz gerekecek. Sonuçta burada bir garaj var. Şöyle kısa bir yol daha buraya iletip garajı çalıştırabilecek kadar şöyle bir yol. Buraya bir tane otobüs garajı verelim. Çünkü burası bir garaj. Biz hangisini koymuştuk? Şu. Bizim garajımız. Evet, böyle burada garaj olarak bize hizmet versin. Bundan sonra bu tarafa olan otobüsleri buradan dağıtır. Ondan sonra bu tarafa geldiğimiz zaman burada böyle bir gölet var. Biz gölete temsilen pek bir şey koyamadık. Buraya biz bir çöp santrali koyduk. Buraya bir de çöplük koyalım bari de biz gölete temsilen çöplük koymuş olalım. Bizim gölümüz çöplük olsun. Evet, bu bizim için şimdilik göl olarak kullanırsın. Hatta şu yöne koyalım şöyle. Tam da Gönye'ye gelmiş olsun. Şöyle bakıyoruz başka. Bu taraflarda böyle yeşillikler falan var. Ufak tefek sanayi kuruluşları var. Biz burayı sanayi kuruluşlarıyla zannedersem doldurabiliriz gibi geliyor. Şöyle şuraya da bir çıkıntı verelim. Bunun etrafına birazcık sanayi koyalım. Şöyle şundan iki tane böyle koyabiliriz. Şöyle bir, iki. Buraya da şöyle koyalım. Bu tarafa da böyle ve böyle verelim. Buralarda eskisi gibi sanayi kaldı mı çok bilmiyorum ama eskiden buralarda böyle az çok sanayiler olduğu için bu taraflara sanayi koyasım geldi. Küçük yerlere de şey koyarız. Şöyle bir küçük bir binamız vardı. Şu benzinlikten koyabiliriz küçük yerlere. Şöyle. Zaten kesin vardır bu dar yerlerde böyle benzinlik menzinlik gibi bir şeyler. Biz de en azından hak geçirmemiş oluruz. Şöyle bir sanayi tesisimiz vardı büyükçe. Tamam, bence iyi oldu. Buralara da böyle birkaç ağaç verebiliriz. Normalde öyle bir yeşillik tertibat burada var mı bilmiyorum ama Bizim için yeşillik olsun burası da. Bunun karşı tarafına geçtiğimiz zaman buralarda da böyle bir yeşil alan var. Burası mezarlık mı, boş arsa mı bilmiyorum ama buraya da biz birazcık bir yeşillik verelim şöyle. OMSI'deki yaptığımız haritalarda da ben burayı yeşillik olarak veriyordum. Tamam, bundan sonrası bu taraflar böyle işte dağıtım deposu, sanayi vesaire. Dağıtım deposu demişken dağıtım depomuzu koyalım değil mi? Şöyle bizim iki tip dağıtım depomuz var. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Öyle mi? Bir tanesi de bu. Heh, çok güzel oldu. Şimdi aradaki kalan yerlere bir iki tane fabrika serpiştiririz. Şöyle bir, şöyle iki. Şu boşluğu da doldururuz. Bu arkadaştan bir tane de buraya koyarız. Çok o tarafa kadar da gitmeyelim artık. Artık birazcık ev koyarız bu tarafa. Daha başka ne tarafa gidiyor? Buranın yalnız Yandex'ten çektiğim görüntüsü çok düzgün değilmiş. Onun için buralar birazcık kötü oldu şey tarafları görüntülemesi. Şimdi bizim böyle bir küçük bir ev tipimiz vardı. Şundan alalım birazcık. Yönümüz ne taraf? Yönümüzü bilmiyoruz. Onun için yönümüzü bulacağımız bir versiyondan gidelim. Bir tanesi şu, bir tanesi bu. Şimdi buralara bol bol küçük evler koyabiliriz. Kesin yüksek binalar yine vardır buralarda da. Biz işte birazcık şimdilik küçük ev koyacağız buralara. Diğer bina tipimizden de yerleştirelim evlerimizi. Şimdi buralarda böyle aralarda kesin sanayi manayi bir şeyler vardır ama biz birazcık onu göz ardı edeceğiz. Evet, süper. Bayağı bir küçük ev yerleştirdik bu bölgeye.
Bu tarafta neler vardı? E5'e yakın olan kısımda. Yani E5 kenarında yüksek binalar var. Ondan sonrası yine küçük binalar gibi gözüküyor. O zaman şöyle bir sıra biz bir gidelim buradan. Buraya çarşı pazar bir şey koymadık ama birazcık belki şu aralara koymak gerekebilir. Şu köşeye koyarız artık. Zaten buradan Pendik'in merkezine gelmiş olacağız. Onun için o taraflara en azından çarşı pazar koyabiliriz. İki tip binamız var. Birazcık şey vermiş olalım. Şu arada boşluğumuz kaldı. Oraya bir tane çarşılık veririz. Şöyle. Bu parseli en azından tamamlasak sanki iyi olacak gibi gözüküyor. Şimdi bizim çarşılığımız nerede acaba? Şu. Şimdi ondan bir tane buraya koyacağım. Şöyle. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane şu köşeye koyalım. Bir tane de buraya alalım. Şimdi arada kalan birkaç noktaya da birazcık yüksek binalardan verebiliriz. Sakınca yok. Evet, çok güzel oldu. Şimdiki şu bölgede ne var? Bir buraya bakalım. Yani burası da böyle eski sanayiler falan var gibi gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir ikili grup buraya veririz. Bir ikili grup buraya veririz. Şöyle yaparız. Şu büyük arkadaştan da bir tane buraya koyarız. Bu arkadaş çok büyük. Daha küçük bir şeyimiz var mı? Şunu alalım. Neresiydi? Evet, arada kalan tek tük yerlere de ağaç koyarız artık, yapacak bir şey yok. Çünkü böyle birazcık yeşillikler var gibi gözüküyor bölgede.
Şimdi E5 kenarına yüksek binalar koyacağız. Onların inşasıyla devam edelim. Şimdi buralarda çok fazla böyle dağıtım ofisi, plaza vesaire gibi yerler var. Araç dağıtım bilmem ne şeyleri falan var. Şöyle bir grup, şöyle bir grup, şöyle bir grup veririz. Sonra ofis binamızdan şu arkadaştan şöyle bir çeşit, bu arkadaştan bir çeşit verebiliriz. Normal ofis binamızdan böyle güzelinden bir çeşit bunun yanına böyle veririz. Bir tane de buraya veririz böyle. Otoparkımızdan kesin birkaç tane vermemiz lazım. Şöyle, böyle, şöyle, şöyle köprünün altında bununla doldurmuş olalım. Bir de benzinliğimiz vardı bizim, nerede? Ondan da şöyle bir iki yere koyabiliriz. Buraya bir çeşit daha bina koysak şu arkadaş olabilir. Böyle iyi. Şimdi biz bunlara bir araç seçmemiz gerekecek. Buna good seçelim. Hepsine de bir şey seçmeyelim. Bazıları da boş kalsın. Buna fish seçelim. Buna da forest'i seçelim. Başka kaldı mı? Buna da farming seçelim. Bunlar aktif olsun. Diğerleri kapalı kalsın. Burada ne kaldı son olarak? Burada böyle tamamen apartmanlarla, şeylerle dolu bir bölge var. Bunu koyabiliriz şuraya. Buraya koyabiliriz. Gönyemiz neresiydi? Burası mı? Doğru yapmışız. Evet, diğer bina tipimiz nerede? Bundan da alalım birazcık. Birazcık saçma oldu ama oradaki gönye yapacak bir şey yok.
Zannedersem bu paftayı da bitirince burayla işimiz bitecek. Diğer bina tipimizden buraya iki tane koyabilir miyiz acaba? Neden olmasın? Şöyle. Böyle. Hop fazla gittik.
We all want to be prepared. We all want to be sure that the people we leave behind don't think we're jerks.
Evet, çarşımızı da buraya koydum mu?
That's where Final Insurance comes in. We provide peace of mind for when you rest in peace.
Tamam. Bir iki tane okul verelim. Bu tarafa okul vermedik.
For a small monthly sum, you can spend your final years knowing that Final Insurance has everything taken care of.
Sığıyor mu? Şunu okul olarak buraya verebiliriz.
Final Insurance, the last insurance you'll ever need.
Bir tane daha bir okul vermemiz lazım.
Square Packages, the packaging specialists, are proud to present A Box on Both Your Houses, the untold story of the invention of the box and the family rivalry that nearly destroyed it.
Şuraya verelim. Şu ağaçları birazcık çekelim buradan. Aslında bu taraflarda okul mokul kesin çoktur zaten de.
It's a tale about opening your heart, finding acceptance, and inventing the most efficient means of shipping and packaging that mankind has ever known, proving that to find what's in your soul, you have to look outside the box and into another box, which is a house, your home.
Evet. Tamam, bir okul da buraya verdik. Evet, şimdi bu bölgenin otobüs hattını verelim. Burası bir canlansın. Şöyle biz Pendik merkezden başlayacak bizim bu hattımız. Şöyle bir yerden create new line diyelim.
And that truly is the greatest box of all.
Buradan bu tarafa gidecek. Böyle bir.
Tune in every Wednesday at 8 for this once-in-a-week time television event, A Box on Both Your Houses, presented by Square Packages, the packaging specialists.
Böyle marinada duracak. 2. Burada gelecek. Burada duracak. 3. Buradan içeri girecek. Böyle. Buradan tekrar içeri girecek.
I'm Jessica Staten, and this is Synthetic Dawn Radio, where there's a synth for every mood, but not a mood for every synth.
Buradan dönmemiz lazım. Şöyle. Tamam, güzel. Burada duracak. Sonra
Truly, we live in amazing times.
böyle içeri girecek bu tarafa. Böyle dönecek. Burada duracak. Burada duracak. Burada duracak. Böyle burada duracak. Buradan caddeye çıkacak. Kartal Köprüsü'nde şöyle dursun. Şu arada bir yerde dursun. Buradaki Soğanlık Köprüsü'nde dursun. Adliye'de dursun. Oradan içeri girecek. Burada AVM'lerde duracak. Burada son durağa gelecek. Buradan geri dönecek. Oradan buraya gelecek. Oradan Soğanlık Köprüsü. Oradan Esentepe. Oradan Kartal Köprüsü içeri girecek. Topselvi'nin içine gelecek.
Böyle. Oradan buraya Yeşilbağlar falan oraya gelecek. Pendik'in merkezine gelecek. Tren istasyonuna gelecek. Devlet hastanesine gelecek. Palmiye'ye gelecek. Marina'ya gelecek. Pendik sahile gelecek. Ve böylelikle hattı tamamlayacak. Bu arkadaş KM33 Topselvi Cevizli Peron hattı olacak. Buna biz bir Ikarus otobüs vereceğiz. Şöyle. Buna da otobüs olarak zannedersem iki tane otobüs versek şu an için yeterli. Şöyle oyunumuza start verelim. Bu tarafı tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde şu alanları tamamlayarak Pendik'in merkezini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.